Ne haber Cemre'cim?
Ne istiyorsunuz benden?
Arkadaş olmak istiyorum. Birlikte gezelim, takılalım, alışveriş yapalım.
Sana hesabı takalım falan.
Ya abartma ya. Eskiden de böyle şakalar yapardık birbirimize.
Gerçi senin eskiden kredi kartın vardı ama.
Kızma ya. Bir daha sana hesap takmayacağız. Söz.
Beni kandırmanız umurumda bile değil. Hatta iyi bile oldu. Eski benden kalan son parçamı bıraktım ben oraya. Annemin son hatırasını. 394 liralık hesaba karşılık 15 yıllık taktığım kolyem. Eski Cemre'yi gömdüğünüz için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Annesinin kolyesini mi vermiş hesap için?
Bize ne ya?
Ya illaki polis aramaya başlayacak. İllaki bulacaklar cesedi.
Şu şom ağzını açmasan.
Ya vallahi bak, belki itiraf edersek iyi halden falan salarlar. Geniş işten geçmeden teslim olalım Songül.
Kızım, dün bir, bugün iki. Yemin ettik biz. Ölmek var, teslim olmak yok. Hem belki yazıyı bizim için bile yazmamışlardır.
Sen inanıyor musun bu söylediğine?
Güney'in çantası mı şu?
Sprey boya mı o?
Öldüreceğim lan ben bu çocuğu.
Vallahi öldüreceğim. Ya dur, delirdin mi sen?
Kızım. Serkan ağzından kaçırdı işte. Bu salak da sırrımızı çözdü, o yazdı.
Ya Songül, sprey boya bir onda mı var? Belki o değildir. Boşu boşuna kıllandırma şimdi çocuğu.
Ya ne yapacağız peki?
Bak şimdi. Bir hışımla gitme sakın, ürkütmemek lazım.
Ya abicim, kim yayıyor ya bu dedikoduları? Yok parçayı rezil etmişim, yok Bayern'i yakıyormuşum. Bırakın ya.
Bırak abi ya. Duyuyoruz altılık yedilik hikayelerini.
Oğlum, futbolda yenilmek var. Ama her zaman da yenilmiyoruz yani, değil mi Umut?
Ya ben şahidim vallahi. Kaç defa ağlattı Serkan'ı da Güney'de.
Ha, yaşa Defne ya. Lan açın kulaklarınızı dinleyin ha.
Ya siz dün gece kaça kadar bilgisayar başındaydınız?
Sabah etmişiz vallahi.
Hep evdeydiniz yani.
Ha.
Yalanın batsın Serkan.
Berbatım değil mi?
Kafam başka yerde gibi. Biraz beylik bir laf olacak ama gençlikte olur böyle şeyler.
Böylesi olmaz herhalde ya hocam.
Dik. Yaşarken ağır gelir de öyle geçince amma büyütmüşüm dersin. Hatta çoğu zaman hatırlamazsın bile. Bacaklar. Bacaklar hadi. Yaylan.
Keşke bir zaman makinesi olsa da beni alıp geleceğe götürse. Yani geçmiş de olur. Yeter ki bugün olmasın.
Ne fark eder ki? Sadece bugünü değiştirebilirsin. Anlatmak ister misin?
O kadar çok isterim ki hocam anlatıp kurtulmak. Ama anlatamam. Yani bu sadece benim sırrım değil. Bu hepimizin sırrı.